Azab-ı duzahı çekmez sana ümmet olan Adem, feterda sana haktan bir atadır ya Resulallah. Aleyhissalatü vesselam. Ali Galip Vasfi, vefat 1803, Nazilli'de türbesi var. Halveti, ileri gelenlerinden, belki de şeyh yani. Azab-ı duzahı çekmez sana ümmet olan Adem, feterda sana haktan bir atadır ya Resulallah. Manasını söyledim, anlamış, ben fark ettim ama çocuk baktım iyi okumuş mu? Anlamış da ya. Ümmetin günahkar da olsa cehennem görmez ya Resulallah diyor, biiznillah diyor. Azapçı. Neden? Çünkü sana feterda müjdesi var diyor. O ne? Duha suresi 5. ayet-i kerime. Rabbin sana küsmedi. Yeminlerle Cenab-ı Hak lütfediyor. Efendimizin mübarek kalbini okşuyor. Küsmedi diyor Rabbin sana diyor. Yemin, kuşluğa, geceye yemin. <coughs> Sana o kadar çok verecek ki nimet, mertebe o kadar çok verecek ki razı oldum, feterda, yeter ya, razı oldum diyeceksin. Geliyor ayet-i kerimede çok seviniyor. Allahu Ekber diyor Efendimiz. Madem diyor razı olduğum kadar verilecek, ümmetimden kimsenin cehennemde kalmasına razı olmam diyor. Cebrail Aleyhisselam'a bakıyor vahiy sırasında, nüzul sırasında. Ey kardeşim diyor, madem bu müjde bana geldi, ne istersen verilecek, ben razı olana kadar verilecek, o halde ümmetimden kimsenin cehennemde kalmasına razı olmam diyor.